Hakan Taşıyan. Ünlü şarkıcı Hakan Taşıyan 1973 yılında Ankara'da bir gecekonduda gözlerini dünyaya açtı. Dokuz kardeşin ortancası olan şarkıcının babası Derviş Taşıyan Doğulu, annesi Trabzonludur. Müzisyen olan babası geçimlerini sağlamak için meyhanelerde veya düğün salonlarında çaldığı klarnetiyle çocuklarının nafakasını çıkarmaya çalışırken Hakan Taşıyan çocukluğunda saz çalmaya merak saldı. Babasıyla düğünlere ve meyhanelere işe gitmeye başladı. Böylece küçük yaşlardan itibaren müzikle geçen hayat mücadelesi devam etti. Askerliğini yaparken söylediği şarkılar arkadaşları ve komutanları tarafından çok sevildi ve komutanlarının desteğiyle ilk kaseti Hesabım Bitmedi 1996 yılında çıktı. İstanbul'daki Unkapanı İMÇ çarşısındaki yapımcılar Hakan Taşıyan'ın çok sevdiği sanatçı olan Müslüm Gürses'i taklit ettiğine inandıkları için pek ilgilenmediler. Sonunda İstanbul'da aradığını bulamayan Hakan Taşıyan, Ankara'da Sıla Müzik tarafından ilk kasetini çıkardı. 1997 yılında ikinci kaseti olan Sensiz İki Gün çıktığında çok tutuldu ama yine Müslüm Gürses'i taklit ediyor diye eleştiriler aldı. Hayranları konserlerinde kendilerinden geçip taşkınlık çıkarıyor, hatta kendilerini jiletleyerek konseri kana buluyorlardı. Gözünü Seveyim adlı albümüyle arabesk dünyasında fırtınalar estiren Hakan Taşıyan bu gelişmelerden hiç de memnun değil. Konserlerinde kendilerini jiletleyen hayranlarına dostluk ve kardeşlik mesajları yolladı. Mesajında konserlerde bir takım üzücü olaylarla karşılaşıyoruz. Hayranlarımızın parasıyla geçiniyoruz. Onların sevgisine layık olmaya çalışıyoruz. Ama onların da sevgilerini daha değişik şekillerde ifade etmeleri gerekir. Gönül istiyor ki her şey daha güzel olsun. Bizleri bu yerlere getiren onlar. Her şey dostluk, kardeşlik ve barış içinde geçsin. Bizler Müslüman camiası ve Türk toplumu olarak merhametli ve sevgi dolu insanlarız. Bu gibi olaylar bizi üzüyor. İstiyoruz ki bizleri dinleyenler sevgilerini daha güzel şekillerde ifade etsinler. Konserler sanatçıyla halkı bir araya getiren sosyal olaylar. İnsanların bazı taşkınlıklarla üzülüp bir daha gelmemeyi tercih etmesini istemiyoruz. İstiyoruz ki herkes memnun olsun. Halkımızın böyle konserlere ihtiyacı var. Zaten zor şartlar altında geçimlerini sağlıyorlar. O yüzden bu etkinliği kimsenin bozmaya hakkı yok. Bir iki kişi yüzünden kimseyi rahatsız etmeyi istemiyoruz, dedi. 1998 yılında Hesabım Bitmedi adlı dizide 1996 Türkiye İkinci Güzeli Hilal Aslangiray ve Ebru Destan'la birlikte rol aldı. 1999 yılında Acanım Kıymetini Bilemedim ve bir yıl sonra da Güz Gülleri albümünü çıkardı.
Ve bir yıl sonra da Güz Gülleri albümünü çıkardı. 2001 yılında Güz Gülleri adlı dizide Murat Soydan, Erdinç Akbaş, Özlem Savaş, Mesut Akusta, Fatma Belgen, Nilgün Belgün'le birlikte oynadı. Kemal karakterini canlandırdı. 2002 yılında Mor Hicranlar ile sevenlerine müzik keyfi yaşatırken bir yıl sonra kendi ismini verdiği Hakan Taşıyan albümünü çıkardı. Arabesk müziğin son kalesi olarak görülen Taşıyan, 2004'te Türkülerle, 2005 yılında ise Mutluluk Yağmuru'yla ismini duyurdu. 2006'da ise albüm çıkarmadı ama Acı Hayat dizisinde vokal olarak görev yaptı. Dizi bittikten sonra Ya Sen Ya Hiç'le tekrardan müzik dünyasına adını yazdırmayı başardı. Bu albümden sonra 5 yıl kadar müziğe ara verdi. Ve 2012'de Gitme Gülüm albümüyle döndü. 2015 yılında Kardeş Payı'nda konuk oyuncu oldu. Aralık 2016 tarihinde Bengü Türk TV ekranlarında Hakan Yılmaz'la program yapmaya başladı. 2018'de Sessiz Sedasız Dönüş, 2019'da ise Ben Küskünüm Feleğe albümlerini başarıları arkasına ekledi. 2020'de ise Aramadın albümünü çıkaran Hakan Taşıyan, aynı yılın 20 Ekim tarihinde çoklu organ yetmezliği nedeniyle Ankara'da bir hastanede yoğun bakıma yatırıldı. Karaciğer sirozu ve böbrek yetmezliği tanısıyla hastaneye başvuran Taşıyan yaklaşık 7 aydır tedavi görüyor ve 2021'in ilk aylarında ameliyat oldu. Hakan Taşıyan'ın böbrek nakli dokuları uyumlu olduğu için kız kardeşinden yapıldı. Hayranlarına sevgilerini ileten Taşıyan, "Gün geçtikçe iyiye gidiyorum. En kısa zamanda tekrar yeni bir sayfayla sevdiklerimle birlikteyim inşallah," dedi.